İyi günler. Son gelişmelerle karşınızdayız. Sosyal medyada Suriye sınırında çekildiği iddia edilen görüntülerde Suriyelilere işkence edildiğinin ortaya çıkmasından sonra Arap medyasında özellikle Arap aktivistler tarafından Türkiye boykot kampanyasının başlatılması gerektiği ifade ediliyor. Türk hükümetine uyarı şeklinde paylaşılmış, Suriyelilere zulmedilirse ürünlerinizi ve Türkiye'deki turizmi boykot edeceğiz çağrısı yapılıyor. Hükümetler Suriye halkını terk ederse biz Arap halkları onları terk etmeyeceğiz ve popüler Arap yaptırımlarıyla size karşı çıkacağız açıklaması yapılırken aynı Arapların ne hikmetse Suriyelileri ülkelerine almamak için ellerinden gelen her şeyi yaptıklarını da hatırlatalım. Tabii ki de bu görüntüleri tasvip etmiyoruz ve burada da yayınlamıyoruz. Görüntüler sosyal medyada servis edilirken Suriyelilere işkence yapıldığı da öne sürülüyor. Yine diğer gelişmeleri aktaralım. Suriye'de iki gündür Hümeynim üssünde patlama olduğu haberleri servis ediliyordu. Bu haberler sonunda Rus medyasına da doğrulanmış durumda. Rus medyasında şu haber paylaşılmış. Rus askeri üssü birkaç yıl sonra ilk kez kamikaze insansız hava araçlarının yoğun saldırısına maruz kalıyor. Hümeynim üssünden bahsediyoruz. Bilinmeyen gruplar Suriye'deki Rus askeri hava üssü Hümeynim'e saldırmaya çalıştı. Daha öncesinde İsrail'in Şam ve banliyölerine saldırarak bu bölgeye hava operasyonu düzenlediğini ifade etmiştik. Bu sefer İsrail değil, Suriye'de bilinmeyen bazı muhalif gruplar tarafından bölgeye saldırı düzenleniyor. Rus askeri hava üssü Hümeynim'in yanına kamikaze ile saldırı düzenlenirken çok sayıda sivilin yaralandığı iddia edilmiş. Şu ana kadar Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'ndan Hümeynim askeri hava üssüne yapılan saldırı ile ilgili herhangi bir resmi açıklama yapılmaması dikkat çekiyor. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin de dün Hümeynim üssüne yapılan saldırı ile ilgili haber servis ettiğini hatırlatalım. Bu haberi aktarmıştık. Dünyada ne oluyor ne bitiyor hızlıca devam edelim. Günler sonra Irak'ta tekrardan gösteriler yapılıyor. Irak'ın başkenti Bağdat'ta geçen hafta olduğu gibi bugün de Şii siyasi lider Mukteda Es-Sadr'ın büyük çağrısı üzerine yine gruplar toplanmış durumda. İsveç Büyükelçiliği önünde toplantı düzenleniyor. Yarın yine İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılacak eylem öncesinde Büyükelçilik binasının basıldığı ifade edilmiş. İsveç bilindiği gibi yarın yine bir skandala hazırlanıyor. Amerikan uzay mekiği ve roket üreticisi SpaceX, Falcon dokuz adlı roketiyle on beş Starlink uydusunu uzaya yolladığını duyurdu. Orman yangınları birçok ülkede devam ediyor. Özellikle Akdeniz ülkeleri. Bu sefer Tunus'a gidiyoruz. Tunus kavurucu sıcaklarla, orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Tunus'un kuzeybatısında Cezayir sınırında yer alan Cenduba şehrinde orman yangınlarında sekiz hektarlık alanın kül olduğu ifade edilmiş. İtfaiye ekipleri orman yangınlarına müdahale ederken yangınların kontrol altına alınması için çalışmalar devam ediyor. Aslında Rus uçaklarına dünyanın birçok yerinde ihtiyaç var. Rusya'nın Beriev iki yüz uçağı olmadan yangınların kolay kolay söndürülemediği dün Yunanistan medyasında servis edilmişti.
Hindistan, Fransa, İran, Amerika ve Rusya'nın desteğini alan Ermenistan son dönemlerde tekrardan gaza geliyor. Örneğin Ermenistan medyasında bugün yirmi Temmuz'da yayınlanan haberleri görmektesiniz. Ermenistan ve Amerika'nın üst düzey askeri yetkilileri Washington D C'de görüşme gerçekleştiriyor. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı ve birinci Savunma Bakan Yardımcısı Korgeneral Edward Arsyan, Amerika Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley ile görüşme gerçekleştiriyor. Yine Avrupa Parlamento üyesi Fabio Massimo Castaldo konuştu. Karabağ'a acil olarak yardım yapılmalı, Azerbaycan insanlığa karşı suç işliyor şeklinde boş boş konuşurken, daha sonrasında Ermenistan ve Rusya Başbakanlarının ekonomik işbirliğini görüştüğü ifade edilmiş. Rusya Başbakanı Mihail Mishustin'le Paşinyan görüşüyor. Yine uluslararası toplum müdahale etmeli şeklinde sözde bir diplomattan yine boş boş açıklama gelirken, Karabağ halkının güvenliğinin garanti altına alınması için siyasi çözüm bulunmalı. Bu açıklamada Fransa Büyükelçisi'ne ait. Görüldüğü gibi tüm dünya kardeş can ülke Azerbaycan'ı karşısına almaya devam ederken, sabah saatlerinde yayınladığımız haberde de Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan'ın cepheyi ziyaret ettiği ve burada muharip üslerde askerlik görevini icra eden askerlerle görüştüğü, üslerin inşa, tefrişat, mühendislik ve tahkimat işlerini gözlemlediği ve ilgili birimlere talimat verdiği haberlerini servis etmiştik. Financial Times'ta şu haber servis ediliyor. Ukrayna'nın karşı taarruzu için Rusya'nın döşediği patlayıcı tarlaları kadar yıldırıcı hiçbir engel olmadı. Ukraynalı asker konuşuyor. Rus mayınları her yerde, kelimenin tam anlamıyla her yarım metrede bir. Rusya'nın mayın tarlaları psikolojik olarak işkenceye dönüşmüş gizli bir tehdittir şeklinde karşı saldırının başarısız olma sebebi mayınlara bağlanıyor. Katar Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret ediyor. Katar'la Amerika arasında askeri savunma sanayi alanında işbirliği görüşülürken geçen günlerde de Katar Savunma Bakanı Fransa'yı ziyaret etmişti. Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde düzenlenen Orta Asya ve Körfez Arap Devletleri İşbirliği Konseyi bağlamında Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov konuşuyor. Uluslararası toplum Afganistan'ı ve uzun süredir acı çeken Afgan halkını yalnız bırakmamalıdır açıklaması yapıldı. Sadır Japarov, Afganistan'daki durum bizi özellikle ilgilendiriyor. Bölgede sıkıntılar var. Uluslararası toplumun Afganistan'a destek sağlaması gerekiyor. Filistin, Yemen, Suriye, Sudan, Ukrayna'daki gelişmeleri yakından takip ediyoruz açıklamasını yaparken biz de kendisinin açıklamalarını bu şekilde aktarmış olduk. Yine Türkiye'nin yeni erken uyarı radar sistemiyle tanışın. Radar sisteminin beş yüz kilometreye kadar hedefleri tespit edebildiği Peru'ya gidiyoruz. Peru'dan görüntüleri görmektesiniz. Peru'da bir araya gelen hükümet karşıtları gösteri düzenliyor. Göstericilerle güvenlik güçleri arasında arbede yaşanırken bazı göstericiler gözaltına alındı. Dünyanın hemen hemen bütün yerinde özellikle vergi artışlarına yönelik protestolar devam ediyor.
Kenya'dan bahsettik. Peru'da gösteriler düzenleniyor. Fransa'da sürekli gösteri düzenleniyor. Dolayısıyla dünyanın karmaşık bir hal aldığını da ifade edelim. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın iki bin on sekiz yılında altı FETÖ'cüyü Türkiye'ye getirmesine yardımcı olan Kosova İstihbarat Teşkilatı Başkanı Driton Gashi'nin görevi kötüye kullandığı iddiasıyla dört yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırıldığı ifade ediliyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. Bilindiği gibi Kosova özellikle Amerikan güdümünde bir ülke. Ülkemizle arası iyi olsa da, Cumhurbaşkanları Türkiye yanlısı olsa da Kosova'nın Amerika ile yakın ilişkileri olduğu, hemen hemen her gösteride halkın Amerikan bayrağı astığı, ülkede Amerikan heykellerinin bulunduğunu da hatırlatalım. Dolayısıyla muhtemelen Amerika'nın baskısıyla Kosova'da bu şekilde bir hamle geliyor. Amerika Senatosu'nda Suriye'deki Esad rejimine uygulanan ambargonun kaldırılması için oylama yapıldı. Oylamada red kararı çıkmış durumda. Dolayısıyla Esad'a yönelik yaptırımların devam edeceği ifade ediliyor. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Konya'da terör örgütü P K K'ya yönelik operasyon düzenlenirken örgütün sözde kurucularından Fuat Kod adlı Ali Haydar Koytan'ın kardeşi Gülşen Kandemir'in düzenlenen operasyonla gözaltına alındığı duyuruldu. Senegal'e gidiyoruz. Senegal'de yükselen deniz suyu Afrika'nın Venedik'ini yutmak üzere. Senegal'de iklim değişikliğine bağlı olarak kıyı erozyonu devam ediyor. Dolayısıyla tarihi kent günden güne küçülüyor. Atlantik Okyanusu'nun kıyısında Batı Afrika kentleri kıtanın kendisine has sorunlarının yanı sıra bugün yeni ama büyük ölçekli bir iklim kriziyle karşı karşıya. Gine'nin başkenti Konakri, Senegal'in başkenti Dakar, Togo'nun başkenti Lome ve Fil Dişi Sahili'nin ekonomik başkenti Abidjan gibi okyanusa kıyısı olan birçok Afrika kentinde kıyı şeridinin kıyı erozyonu nedeniyle giderek yok olduğu ifade edilmiş. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün iki bin on dokuz raporuna göre Batı Afrika'nın kıyı erozyonunun kıyıların yılda ortalama bir nokta sekiz metre içeri girmesine neden olduğu ifade edilirken dolayısıyla bölgede sorunlar devam ediyor.